Tanıyabilir miyiz?
Ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, tansiyon hastaları nasıl beslenmeli?
Şimdi tansiyon dediğimiz durum sistolik kan basıncının yüz altmışın üzerine, diastolik kan basıncının doksan beş veya doksan beşin üzerinde olması durumu. Ülkemizde de dünyada da çok sık görülen hastalıklar arasında aslında. Özellikle tansiyonun hipertansiyon çeşidi daha çok karşılaşıyoruz. E, tansiyon kardiyovasküler hastalıklar için çok önemli bir risk faktörü. Ee, özellikle bu kardiyovasküler hastalıklara ve onların, e, hedef organlarında tansiyon ciddi harabiyete neden oluyor. Hatta ölüme kadar yol açabiliyor. Kalıcı rahatsızlıklara da neden olabiliyor. E, tansiyon hastası bireyler için ayrıca böyle bir, e, beslenme yöntemi var. DASH diyeti dediğimiz. Özellikle diyetisyenlerin, e, bu diyet yöntemiyle ilerlemeleri daha doğru oluyor. Ee, şimdi bu DASH diyeti dediğimiz diyette peki biz nelere dikkat ediyoruz? Onlardan bahsedeyim. Özellikle sebze, meyve, e, tahıl, bakliyat tüketimine burada ağırlık veriyoruz. E, beyaz et tüketimine daha çok ağırlık veriyoruz. Derisiz kümes hayvanları ve balıklar, e, bunları tüketebiliriz. Bunlar dışında özellikle ne tüketmememiz gerekiyor? Mesela kırmızı et, e, hepimizin aklına ilk gelen aslında. Yağlı, derili etler. E, işte bunun dışında, e, sodyum kısıtlaması yapılması lazım. Özellikle tuz tüketiminin azaltılması gerekiyor. Yine aynı şekilde hayvansal yağların azaltılması lazım. Doymuş trans yağların azaltılması lazım. Biraz daha bitkisel yağlara yönelmemiz gerekiyor. Bitkisel yağlardan da tropikal olmayan yağları tercih etmemiz lazım. Ee, yine bunun dışında, e, spora yönlenmemiz gerekiyor ki haftada bir iki gün yürüyüş kesinlikle tansiyon hastalarına çok daha fazla öneriyoruz. Ee, bu gibi durumlarda beslenmemize, e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki tansiyon hastalarında belli bir e, yaş aralığı var mıdır? E, Peki diyet programında bunlarda ne gibi değişiklik oluyor?
Hı hı. Ee, şimdi şöyle, tabii ki, e, tansiyon yaş aralığı önceden mesela otuz yaşın üstündeyken şu anda çocuklarda bile gördüğümüz bir rahatsızlık oldu aslında. Ee, dediğim gibi yani biraz daha doğru beslenmeye, özellikle sodyum kısıtlamasına önem vermemiz gerekiyor. Ee, onun dışında dediğim şekilde beslenmeleri her yaş grubu için, e, yeterli olacaktır. Ee, ve tabii ki kardiyovasküler riski de arttırdığı için, e, özellikle yaşam kalitemizi de çok olumsuz etkilediği için tansiyonun ciddiye alınması gerekiyor. İlaç tedavisiyle birlikte beslenme düzeninin de düzenlenmesi lazım. Ee, ayrıca hem ilaç tedavisi, e, hem bu DASH diyeti dediğimiz yöntemle güzel olumlu sonuçlar alabiliriz.